Tabii ki üzüldük. Onu söyleyelim. Gerçekten iyi bir mücadele oldu. Seviye çok yüksek, oyunun temposu çok yüksek. Rakibimizin fizik gücü, koşu mesafeleri ve ikili mücadeleleri gerçekten maksimum seviyede. Seviyenin en üst takımlarından bir tanesi. Bu tür müsabakaları oynamak kolay değil. Ama oyunun tamamında rakibe karşı koyabildiğimizi, oyun anlayışı olarak saha içerisinde onlara oyunsal anlamda cevap verebildiğimizi düşünüyorum. Tabii oyunun farklı gelişimleri var, onu söyleyeyim. İlk golü biz atsaydık başka bir oyun olacaktı. Onlar atınca onların istediği oyun oldu. 40 ile 45 arasında takım olarak oyundan düştük. Taç atışından bir gol yedik ki tamamen bu konsantrasyonla ilgili bir durum. Bu seviyelerde böyle goller çok fazla göremezsiniz. Devreye 1-0 girseydik başka bir oyun olabilirdi ikinci yarıda. Çünkü 2-0 girmiş, demoralize olmuş bir oyuncu grubunu böyle bir rakibe karşı tekrar oyunun içine sokmak, inandırmak, geri dönüşe inandırmak kolay değil. İkinci yarının ortalarında pozisyonlarımız var. Atsaydık, erken bulsaydık sonlara doğru yine başka bir oyun ortaya çıkabilirdi. Bugün biraz şanssızlığımız da olduğunu düşünüyorum ama rakibe de tabii bu arada ciddi 3-4 tane pozisyon verdik ama ya bu seviyede <clears throat> Dortmund gibi bir takıma karşı 2-0 geriye düşüp risk alıyorsan pozisyonda vereceksin. Bu oyunun bence doğal tarafı. Bu önümüze çıkabilecek bir tablo. Bu çok sürpriz bir durum değil bizim için ama ben oyuncuların mücadelesini, isteğini, arzusunu, oyun anlayışımızı gerçekten beğendim. Bugün itibariyle bu grupta diğer takımlarla da başa baş mücadele edebileceğimizi hissettik. Oyuncu grubu olarak ve teknik ekip olarak öncelikle onu söyleyeyim. Bundan sonraki maçlara daha ümitle bakıyoruz. Yani içeride kaybettik, kötü bir başlangıç yaptık. Bunu kabul ediyoruz ama oynanacak 5 tane maç var. Her şey olabilir.